Herkese merhabalar. Servet Bey yanımızda BİOXİ BeeZy dezenfektanıyla çok büyük bir başarı sağlamış. Nosema ile ilgili olarak kovanlarında problem varken başka ilaçlarla çözemediği sorununu BİOXİ BeeZy arıcılık dezenfektanıyla çözmüş ve şu anda burada arkamızda gördüğünüz arıcı ziyaretçilerimize de ürünle ilgili bilgiler vererek bizim bir gönüllü neferimiz gibi kendi bölgesinde çalışıyor. Şimdi kısaca soracağım. Siz anlatır mısınız? Ne sorun yaşadınız?
Şimdi ilkbaharda arılarım çok güçlüydü. Daha sonra artık yani arı böyle polenle gelmeye başlarken arılar zayıflamaya başladı. Geri geri gitmeye başladı. Birinci kovanı açtım. Mevcut çok fakat arılarda hafif yolu bir koku var. Yavrular da bir şankını hani yavru çürüklüğüne benzer bir şekilde. Öbür güne geçiyorum falan. Daha sonra sizin bu ilacı istedi. Denemek için tek iki arıda deneme yaptım. Öbür 70-80 arım var. İki arıda deneme yaptım. 20 gram şırıngayla çektim. 1 litre suyla, şerbetli suyla karıştırdım. Ve iki tane arıya birer litre olarak verdim. 5 gün sonra tekrar bir tane verdim. Ama öbür arılara daha deneme yapmadım. Baktım ki o iki tane arı çalışma tarzı değişti. Baktım ki arılar 40 bin kere maşallah. Tekrar ne yaptım? Bütün arıları bu ilaçtan içirdim. Yaptım. Allah'a şükürler olsun. Bal da aldım, uğur da aldım. Ve arkadaşlarıma da tavsiyede bulundum. Dedim ki ben bu ilacı kullandım, siz de kullanın. Yoksa ki öbür ilaçların vitamin ilacı şunu bir şunu hiçbir fonksiyonu yok. Farkısı yok. Niye? Çünkü arıda bir koku. Nosema ilacı. Yani ben de arkadaşlara, arıcı arkadaşlara tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bunu 74. Heh, bu da
40 senelik arıcıyım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Böyle duymak bizi çok mutlu ediyor. Böyle ürün.
Ama bizim yakındığımız sıkıntımız ne biliyor musun?